Türkiye nüfusu iki bin yirmi birde bir önceki yıla göre bir milyon altmış beş bin dokuz yüz on bir kişi arttı. seksen dört milyon altı yüz seksen bin iki yüz yetmiş üç kişiye ulaştı. Yaşlı nüfusun arttığını, ortanca yaşın yükseldiğini belirten TÜİK, çocuk ve gençlerin toplam nüfus içindeki oranının ise azaldığını açıkladı. Orta yaşın oranı iki bin yirmi bir yılında otuz üç virgül bir oldu. iki bin yirmi bir yılında bebeklere en fazla erkeklerde Yusuf, kızlarda ise Zeynep ismi verildi. Çalışma çağındaki nüfusun oranı yüzde altmış yedi virgül dokuza yükseldi. İş gücüne katılma oranı ise yüzde elli bir virgül dokuz oldu. İstihdamın yüzde elli yedi virgül yedisi tüketimin yoğun olduğu hizmet sektöründe yer aldı. İstihdamda yüzde yirmi altı virgül dokuzda ikinci paya ise sanayi sektörü sahip oldu. Yüzde on beş virgül dörtte üçüncü büyük payda ise tarım sektörü yer aldı. Cinsiyete göre iş gücünde olmama nedenleri incelendi. Kadınlarda en önemli nedenin yüzde kırk beş virgül iki ile ev işleriyle meşgul olma, erkeklerde ise yüzde otuz sekiz virgül altı ile emeklilik olduğu görüldü. Türkiye'de ikamet eden yabancı nüfus iki bin yirmi bir yılında bir milyon yedi yüz doksan iki bin otuz altı kişi oldu. yüzde on sekizde Irak vatandaşları ilk sırada yer aldı. Irak vatandaşlarını yüzde on virgül iki ile Afganistan, yüzde yedi virgül iki ile İran ve yüzde altı virgül dokuzda Türkmenistan vatandaşları takip etti.